Adres Power'la zirveye doğru. Emrecan Şen'le full speed aksiyon. Piyasada oldum ben şampiyon. Hile deseler de artık takmıyorum. Yapmadım asla illegal işler. Hesabımı korudum ben pis işten. Yapmak istediklerim harbi çok işten. Headshotlarım cidden bak çok inceden. Azrail'e söyleyeceğin şey şehadet. İçimdeki şeytan bağırıyor sabret. Sabrın sonuymuş bak selamet. Neyse Emrecan, son gaz devam et. Düşmanların oldu hepsi taraftar. Beni soruyorsan Adres Power'can. Sonra doyanlar kalktı masamdan. Kalleşlerle yok anlaşmam. Mesafeni koru ve ağzını topla. Lügatımı sadece takip eden anlar. Yerse tupan bende yok heyecan. On adamla bile beni harcayaman. Gerçekten bıktım sahte dostlardan. Piyasa bendeyse herkes yolunda. Çıkmaz sokaktayım ve gene de gazda. Sıkıntın varsa azatını oyna. Hasımlara koymadım ben sansür. Çatır çatır çatlattım hepsi pafkür. Piyasaya baktım arkamı döndüm. Kurdum planlara hepsini gömdüm. Benim karakterim dört dörtlük. Adamına göre muamele gördük. Sıkıntın varsa hadi beni öldür. Yaptığınız işler boyunuzdan büyük. İmajlarınız da bayağı komik. Bana diyorlar ki sen fotojenik. Manitalar yanımda hiç sorun değil. PC başında kafalar matiz. Önümden çekil düştü masken. Esinti yapma sadece izle. Hepsi Keyfim yerinde, rakiplerin hepsini yaptım patates.
Tam kafadan.
Masanız sizin oldu kümes. Tavuk gibi korkmayın olma sen çerez. Bizde geri yok hep ileri fites. Asaleti bırakmadım etmedim.
Tez.
Adres Power'la zirveye doğru. Emrecan.